Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda winrar programının gizli bir işlevi var. Bilgisayarınızda herhangi bir dosyanın içerisinde gizlenmiş bir dosya varsa bunu başka bir yazılımla veya şuradan gelip görünüm, seçenekler, görünüm, gizli dosyaları göster diye bir seçeneğe hiç gerek kalmadan halletmenizi sağlayacak bir yöntem var. Bunu tamamen sadece sıkıştırma programı olan WinRAR'la yapacağız. Bunun artısı nedir? Normalde gizli klasörleri göster dediğinizde flash diske virüs bulaşmış ise gizli klasörleri göster dediğinizde bazı virüsler sistem klasörü adı altında o klasöre virüs bulaştırır ve siz gizli klasörleri göster dediğinizde bile sistem dosyalarını göster demediğiniz müddetçe o dosyalarınıza ulaşamazsınız. Örnek verelim mesela. Şuraya yeni klasör diyelim. Şimdi buraya bir tane deneme adlı, deneme gizli adlı bir klasör oluşturduk. Şimdi bunu gizleyelim. Uygula, tamam diyoruz. Bakın gitti. Şu anda klasörü bulamadık. Şimdi asıl olan nedir? İşte buralardan hani gizli klasörü göster vesaire falan, onlara hiç gerek yok. Çünkü dediğim gibi o flash diske bulaşan virüslerde sıkıntı olabiliyor. Sağ tıklayıp yeni diyoruz ve winrar arşiv dosyası diyoruz. Şimdi bakın bunu açtık. Şu anda hiçbir şey yok değil mi? Yapacağınız tek işlem şuradaki yukarı simgesine tıklamak. Bir defa tıkladığınız zaman deneme gizli adlı klasöre gelirsiniz. Bu kadar basit. Mesela şunu alıp bunun içerisine atarsınız. Bakın hala burada yok. Ama şu şekilde geri geldiğinizde deneme gizli dediğinizde bakın gördüğünüz gibi attığımız klasör burada duruyor. Bunu flash disklerinizde bulaşan virüslerde özellikle kullanmanızı öneriyorum. Veya bilgisayarda herhangi bir klasörden şüpheleniyorsanız, atıyorum 10 tane resim var, 10 MB kaplaması gerekirken 1 GB kaplıyor. Bu şekilde winrar dosyası oluşturduğunuz anda şuradaki şeye geri gittiğiniz anda orada ne olup bittiğini öğrenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.